Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemiz Türkiye'den ve tüm dünyadan seçtiğimiz gelişmelerle karşınızdayız. Katar Hava Kuvvetleri'ne ait hava nakliye uçaklarının Türkiye'de kullanılabileceği açıklandı. İmzalanan anlaşmaya göre Türkiye'de 36 adede kadar Katar uçağı hizmete girecek. Uçaklar Türkiye'de yurt içi ve yurt dışı sevkiyatlar için kullanılabilecek tarihi bir anlaşma olarak görülüyor. Özellikle maddi sebeplerden dolayı son yıllarda ülkemiz yeni kargo uçakları satın alamıyordu. Burada Katar'ın ülkemize destek olduğu ifade ediliyor. Yine bir diğer önemli gelişme, Türk Konseyi Genel Sekreteri Kazakistan Türk'ü Bağdat Amrayev, Ukrayna Dışişleri Bakan Yardımcısı ile görüştü. Kendisi Türk Konseyi başta olmak üzere yakın işbirliği yollarının tartışıldığını açıkladı. Ukrayna ve Türk dünyası ülkeleri arasında işbirliğinin geliştirilmesi bekleniyor. Ukrayna'ya Türk dünyası ülkeleri hakkında bilgi verildi. Yine Kırım Platformu ve yasa taslağı hakkında Ukrayna ile görüş alışverişinde bulunulduğu belirtiliyor. Şu ana kadar Türk Konseyi'ne geçen ay Afganistan resmi başvuruda bulunmuştu. Ukrayna'nın da önümüzdeki aylarda gözlemci üye olması bekleniyor. Fakat acı bir gerçeği hatırlatmak gerekirse Türk ülkeleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımıyor. Dolayısıyla Türk Konseyi ne kadar aktif bir örgüt, bunu da sorgulamak gerekiyor. Antalya Diplomasi Forumu'na katılan Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Türk Konseyi Genel Sekreteri Bağdat Amrayev, Genel Sekreter Yardımcısı Ömer Kocaman ve Kısmet Güzelov ve Türk Konseyi Proje Direktörü Özge Pan ile görüşme gerçekleştirdi. İlk defa Türk Konseyi Genel Sekreterinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile görüştüğü ifade ediliyor. Diğer haberimiz, İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi seçildikten birkaç saat sonra Irak Başbakanı Mustafa El Kazimi Tahran'a davet etti. Her zaman dediğimiz gibi Irak, İran'ın vilayeti olmuş durumda. Reisi'nin Kazimi daveti Irak basınında şok etkisi oluşturdu. İran Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Güney Azerbaycan Türklerinden oy verdiklerini görmekteyiz. Yine İlham Aliyev'e de oy çıkmış. Ermenistan'da seçimlerin gelmesiyle artık eski videolar sık sık paylaşılmaya başlandı. Bu videonun 2. Karabağ döneminde çekildiği fakat bugün ilk kez paylaşıldığı ifade ediliyor. Burada kardeş Azerbaycan askerlerinin Türk Makine Kimya Endüstrisi Kurumu yapımı Tamkar sistemini kullandığı ifade edilmiş. Aslında bu sistemle ilgili yıllardır haber alınamıyordu fakat Azerbaycan ordusu tarafından kullanımda olduğu ifade ediliyor.
Diğer haberimiz Yunanistan hemen tedirgin olmuş. Haberin başlığı Balkanlarda tehlike çanı, Avrupa, Erdoğan Bosna'ya geliyor. NATO kartını oynayan Türkiye, Polonya ki parantez içerisinde Kaliningrad'da sınır ve Letonya gibi Rusya ile doğrudan sınırı olan ya da Macaristan gibi Afganistan'da rol almak isteyen ittifak üyelerine insansız hava aracı satıyor veya satmaya çalışıyor. Bosna Hersek Cumhurbaşkanlığı Konsey Üyesi Şefik Seferoviç, Antalya Diplomasi Forumu vesilesiyle Türk Haber Ajansı Anadolu Ajansı'nın muhabirine açıklamalarda bulundu. Türkiye ve Bosna Hersek'in her zaman birbirini destekleyen iki kardeş ülke olduğunu kaydeden Seferoviç, Türkiye her zaman Bosna Hersek'e yardım ediyor. Antalya'da ilişkilerimizi çok daha iyi hale getirdiğimiz için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve diğer Türk yetkililere teşekkür ediyoruz açıklamasında bulundu. Artık bugün itibariyle Antalya Diplomasi Forumu'nun bitmesiyle beraber Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu son görüşmelerini gerçekleştirdi. Burada NES Kongre Merkezi'nde düzenlenen Antalya Diplomasi Forumu kapsamında Madagaskar Dışişleri Bakanı Liva Tehindrazon Reivlo ile görüşme gerçekleştirdi. Soy isminin çok zor okunduğunu ifade edeyim. Yine Antalya'da aynı salonda daha sonra Venezuela Dışişleri Bakanı Jorge Arreaza ile görüştü. Daha sonrasında Bakan Çavuşoğlu, İran Dışişleri Bakanı Muhammed Cevad Zarif'le görüşme gerçekleştirdi. İran'da yeni Cumhurbaşkanı seçildiği için Cevad Zarif'in görev süresinin Ağustos ayında sona ereceği de ifade ediliyor. Burada Antalya Diplomasi Forumu'nda Doğu Akdeniz'deki anlaşmazlığın çözümü için diplomatik müzakere vurgusu yapıldı. Eski Ürdün Başbakanı'ndan açıklamalar geldi. Kendisi Akdeniz'deki sorunla baş etmenin iki yolu var. Birincisi diplomatik müzakere yolunu takip etmek ve tüketmek. Bence en iyi yol budur. Diğer bir yol ise tahkim ve adli yolla uzlaşmadır. Birileri bu adli karardan bir nebze mutsuz olacaktır şeklinde gönderme yaptı. Burada İsrail'i kastediyor. Yine Malta Dışişleri Bakanı Evarist Bartolo, Malta olarak Akdeniz konusunda karşı taraflar olmak yerine bir arada olalım, masa etrafında oturalım ve müzakere edelim diyoruz şeklinde haritadan bile gözükmeyen Malta'dan açıklamalar geldi. Yine Libya Dışişleri Bakanı Necla Menguş, Akdeniz'de bölgesel işbirliği yönünde çok ciddi bir potansiyel var. Burada bazı bölgesel normlar ve kurumlar oluşursa bölge daha istikrarlı hale gelir, İtilafın çözümüne yardımcı olur açıklamasında bulundu. Bugün aslında Necla Menguş, Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu ve Malta Dışişleri Bakanı ile görüşmüştü. Önceki haberimizde bundan bahsetmiştik.
Daha sonra kendisi apar topar bugün Mısır'a gitti. Mısır'da Mısır Dışişleri Bakanı Sami Şükrü ile görüşme gerçekleştirdiği ifade ediliyor. Dün de Mısır İstihbarat Başkanı Abbas Kemal önce Trablus'a gitmiş, burada Başbakan ve Cumhurbaşkanı ile görüşmüş. Daha sonra Hafter'in El Racma'daki karargahına giderek Hafter'le görüşme gerçekleştirmişti. Türkiye, Mısır, Libya arasında sıcak gelişmeler yaşanıyor. Bu arada şunu da söyleyelim, aslında haber değeri yok çünkü Libya Dışişleri Bakanı'nın Hafter yanlısı olduğunu biliyoruz. Kendisi Dışişleri Bakanı Sami Şükrü ile görüşürken tüm yabancı güçlerin Libya'dan çıkacağını söyledi. Burada aslında bizi kastediyor. Mısır Dışişleri Bakanı Sami Şükrü de tüm yabancı güçler ve askerlerin Libya'dan çekilmesi gerektiğini söyleyen benzer bir açıklama yapmış oldu. Açıklamayı görmektesiniz. Bugün Baykar Akıncı TİHA'nın 12 saniyelik bir videosunu paylaştı. Artık giderek heyecanın arttığını söyleyebiliriz. Evet dostlar, ülkemiz Türkiye'den ve tüm dünyadan seçtiğimiz gelişmeleri aktardık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.